Mağazan Olsun bir e-ticaret platformu arkadaşlar. Öyle bir e-ticaret platformu ki e-ticaret dünyasının bütün fırsatlarını bünyesinde barındırıyor. E-ticaret yapıp bu işten ürün satarak vesaire, yani bahsediyoruz, klasik e-ticaretten bahsediyoruz. Bu şekilde kazanç elde eden kitleye de hizmet veriyor. Aynı zamanda e-ticaret yapmak isteyenlere hizmet sunan bir yazılım firması olduğu için bu yazılım firmasının ürünlerini sataraktan da buranın bayiliğini yapıp buradan da gelir elde etme imkanınız var. Yani işin hem mutfağından kazanabiliyorsunuz, işin hem de diğer ön yüzündeki çalışmalarından gelir elde edebiliyorsunuz. Yani klasik bir yerden e-ticarete başlamış olsaydınız şöyle bir kazanç imkanı mümkün değil sizi karşılamayacaktı. Sadece tek bir gelir imkanınız olacaktı arkadaşlar. Mağazanızı açıp mağazanızdaki sattığınız ürünlerden gelir elde etmekle ilgili böyle bir imkanınız olacaktı. Kaldı ki ürününüz falan vesaire olması lazım ki oralara girip bunu stoksuz ticaret toplantısına, tanıtım toplantısına çevirmek istemiyorum. Bugünün konu özelinde hızlı bir şekilde buralara derinlemesine dalacağız arkadaşlar. Şimdi mağazanızı aldığınız andan itibaren aslında iki tane gelir imkanınız var. Bunlardan bir tanesi kendi alışverişlerinizi aslında mağazanızdan geliş fiyatınızı aldığınız için yine bir kazançlı oluyorsunuz. Bu bazen küçümseniyor gibi gelebilir ama birazdan göreceğiz. Gerçekten aslında kıymetli mi? Kıymetli. E diğer gelir kalemi ise mağaza sahiplerinin bu esas bu işi yapmak için e, atmış oldukları adım. Yani stoksuz ticaret kazancı. Ürünü ve şirketi olmadan buradaki hazır ürünleri sataraktan para kazanmak. İşte buradaki iki kazancı elde edebiliyor mağaza sahibi. Ama bir de bizim bayilik tarafımız var. Bu bayilik tarafını da değerlendirdiğinizde buradaki gelir kalemine arkadaşlar tam yedi gelir kalemi daha ekleniyor. Tedarikçiden kazanıyorsunuz. Mağazan olsun mağaza satış kazancından gelir elde edebiliyorsunuz. Hem bireylere hem şirketlere. E, hepsi bir arada diye bir paketimiz var bayiliği kapsayan, biliyorsunuz zaten. Buradan gelir elde edebiliyorsunuz. Destekleyen kazancı diye bir şey var. Bunun ne olduğunu göreceksiniz. E, yani herhangi bir kişiye veya buradaki bir bayiye yardımcı olduğunuzda bununla ilgili gelir elde edebiliyorsunuz. Yıldız bayi kazancımız zaten anlatacağız konunun içerisinde apayrı bir boyut. E, mağazalardaki ciroya da ortak olabiliyorsunuz ve store gelirleri dediğimiz toplantılarda da anlatıyoruz. Bizim buradaki üretmiş olduğumuz yazılımların e, bittikçe biz servis ediyoruz ve buradaki ürünleri de satma şansını elde edebiliyorsunuz. Yani kısaca özetleyecek olursak mağaza sahibiysen bir ve ikinci gelir kalemleri senin için çalışıyor ama bayiysen, özellikle de hepsi bir arada e, paketin sahibiysen bütün gelirlerden, yani dokuz gelirin dokuzundan da kazanç elde edeceğiniz bir şey kazanıyorsunuz arkadaşlar, size söyleyeyim. E, imkan kazanıyorsunuz. Hadi şimdi hızlı bir şekilde ilerleyelim. Şimdi çoğu